Astrolojide pars fortuna yani şans noktası haritamızda gizli bir hazine sandığı gibidir. Eğer bu nokta Akrep burcuna düşmüşse şans size öyle herkesin beklediği gibi piyangodan veya kolay yoldan gelmez. Sizin şansınız küllerinizden doğduğunuz anlarda, krizlerin tam göbeğinde saklıdır. Akrep doğası gereği ölümü ve yeniden doğumu yani dönüşümü temsil eder. Şans noktası akrep olanlar hayatlarında ne zaman bittim deseler eskisinden çok daha güçlü bir şekilde ayağa kalkarlar. Bu yerleşim kişiye sezgisel bir radar verir. Başkalarının göremediği fırsatları koklama, kriz anlarında soğukkanlı kalıp durumu lehine çevirme yeteneği sizin en büyük sermayenizdir. 2026 yılına baktığımızda özellikle akrep burçları için güç ve yüzleşme temalarının ön planda olduğu bir süreçten geçiyoruz. Bu yıl şans noktanızı aktif etmek istiyorsanız korkularınızın üzerine gitmelisiniz. Özellikle miras, ortaklı paralar, yatırımlar veya eşin kaynakları konusunda kadersel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ancak buradaki anahtar kelime dönüşümdür. Size hizmet etmeyen eski alışkanlıkları, toksik ilişkileri veya korku kalıplarını bırakmadan o şans kapısı açılmaz. Akrepteki şans derinlik ister. Yüzeysel işler, geçici hevesler size göre değildir. Eğer bir konuya tutkuyla, adanmışlıkla sarılırsanız evrenin görünmez desteğini arkanızda hissedersiniz. Bu yerleşim aynı zamanda okült konulara, psikolojiye ve gizemli ilimlere olan yeteneği de gösterir. Belki de şansınız insan ruhunun derinliklerini anlamakta veya şifalandırmakta yatıyor olabilir. Şans noktanızın akrepte olması sizin bu hayatta bir dönüştürücü olduğunuzu gösterir. Kendi karanlığınızla yüzleşip onu aydınlığa çevirdiğiniz an maddi ve manevi bereketin hayatınıza oluk oluk aktığını göreceksiniz. Gücünüzü elinize almaktan korkmayın. Çünkü sizin şansınız cesaretinizin bittiği yerde değil, başladığı yerdedir.